Kardeşlerimizi, güzel Bursa'mızın değerli hemşehrileri, sevdiklerim, dostlarım, çocukluk arkadaşlarım, akrabalarım, değerli ailem, eşim, abim, yengem, değerli muhtarlarım, Cumhuriyet Halk Partisi'nin cefakar, vefakar üyeleri, her yönetimde, her kademede görev almış değerli üyeleri, değerli meclis üyeleri, uzak yerlerden gelen, Bursa'dan ve diğer ilçelerden gelen değerli dernek başkanlarım, sivil toplum örgütleri başkanlarım ve yöneticileri, sizleri sevgilerimle, saygılarımla selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Tabii biraz heyecan olabilir. Çoktan beri mikrofon almamışık. Birkaç yıl oldu. Öncelikle Cumhuriyet Halk Partisi Kestel Belediye Başkan adaylığını açıklamama teşrif ettiğiniz için tekrar ayrı ayrı sizlere çok teşekkürler ediyorum. Şerefler duydum. Hoş, tekrar sağ olun, var olun. Ben kendimi bir küçük birkaç kelimeyle özgeçmişimi söylemem icap edebilir. Tanıyan olabilir, yakından tanıyan olabilir, uzaktan olabilir. Ben Kestel'de büyüdüm, Kestel'de doğdum. Cumhuriyet İlkokulu'nda okudum. Kestel, o zaman Cumhuriyet İlkokulumuzun Allah rahmet eylesin müdürü Mustafa Genç müdürümüzdü. Emrullah hocamız benim öğretmenimdi, benim müdürümdü. Ve de şu anda aramızda olmasından müthiş bir gurur duyduğum, bunu söylemeden söylemem gerekiyor. Kestel'in Cumhuriyet tarihinin ilk öğretmenlerinden Hatice öğretmen, Ziya öğretmenin sevgili oğlu Eczacı Özer abime bir alkışlarınızı rica ediyorum. Sağ olsun, var olsun. Bu vesileyle Hakk'ın rahmetine kavuşmuş değerli Kestelli müdürlerimizi, öğretmenlerimizi, değerli belediye başkanlarımızı, Cavit Özcan amcamızı, Mehmet Erol başkanımızı rahmetle anıyorum. Hasta olanlara da Allah'tan şifa diliyorum.
Burası 1970'li yıllarda Kestel burada bitiyordu. Buradan Karapınar'dan güzel bir dere geçiyordu. O çocukluğumuzun, o hayatımın en güzel günleri idi onlar. İşte İrfan arkadaşımla birlikte hep birlikteydik. Çocukluk arkadaşlarımı her zaman Kestel, hangi siyasi görüşte olursa olsun öncelik hep beraber dostluğumuz ve güzel yaşadığımız anlardı. Kestel tabii ki 3000 nüfuslardaydı o zamanlar. Ve şu anda Kestel'in gelinen 80 bin nüfusu ne kadar olan süreçte hep eczacı burada oldu. Ve 1990 yılında Kestel 15 bin nüfustu. Ve 90 yılından sonra 4 tane daha Kestel buraya geldi. Değerli arkadaşlar. 4 tane. O güzel kadim coğrafyadan, kuzeyinden, güneyinden, batısından, doğusundan, Balkanlardan hep birlikte büyüdük burada. Hep beraber Türkiye Cumhuriyeti'nin vatandaşlığı olarak hep birlikte Cumhuriyet insanı olarak büyüdük ve devam etmekteyiz. Parti görevlerimi birkaç kelimeyle de ifade etmek istiyorum. Ben Cumhuriyet Halk Partisi'nde 20 yıla yakın görev almaktayım. İlçe başkan yardımcılıkları, il başkan yardımcılıkları ve Türkiye'nin dördüncü büyük nüfusunu içeren belediye meclis üyesi ve grup başkan vekili yaptım. Yani belediyecilik ve yerel yönetimlerden gelen bir kardeşinizim. Belediye mevzuatını, 5393 Belediye Kanunu'nu ve diğer bütün mevzuatları 5 yıl kendimi bir fakülteden mezun olur gibi hissediyorum. Eczacılık Fakültesi şu anda 5 yıl ama 5 yılda yerel yöneticilikte sonuna kadar mücadele ettik. Komisyonlarda görev aldık. Bizim dönemimizde Türkiye'nin parsel bazında, yani kişiye özel rant içeren plan değişiklikleri 10 kat düşürdük. Bizim önümüze getiremediler. Kestel'i şöyle birkaç kelimeyle de Kestel'den bahsetmek istiyorum. Tabii nüfus arttı. Kadim coğrafyadan hep yurttaşlarımız geldi. Ama Kestel'imiz bu nüfus artışıyla birlikte belediye hizmetlerinden artı merkezi hükümetlerden gerekli yatırımı alamadı. Hep beraber yaşıyoruz. Hep beraber. Bu sadece tabii ki Türkiye'de değil, burada değil. Türkiye'mizin her tarafında maalesef tabii Kestel'de olduğumuz için, biz Kestel'li kaygılandığımız için, Bursa'ya kaygılandığımız için bunu söylemek durumundayız.
Kestel'in temel birkaç sorunlarını da söylemek istiyorum. Tabii benim şu anda aklıma gelenler bunlar. Sizler bunları ilave edebilirsiniz. Benden daha fazla edebilirsiniz. Yaşıyoruz, yaşıyoruz hep birlikte. Kestel'in temel birkaç sorunlarından ana başlıkları hava kirliliği, hava kirliliği, çevre kirliliği, doğa kirliliği. Bu güzel coğrafyada Uludağ'ın güneyine yaslanmış bu Kestel'imizin güzel coğrafyasında biz yeşil alan kıtlığını çekiyoruz ve kirli hava soluyoruz, zehirli hava soluyoruz. Ben 35 yıldan beri serbest eczacıyım Kestel'de. Benim değerli dostlarım, büyüklerim maalesef, maalesef ki maalesef kronik solunum yolları hastalıklarından ve kanserlerden hepsi rahmete kavuştu. Onlara buradan tekrar Allah'tan rahmet diliyorum. Buradan anlaşıldığı gibi Bursa'nın, Kestel'in havası Türkiye'nin, iddia ediyorum, en kirli havasından biri. Bursa'da da Kestel. Bursa'nın Kestel'in topografik yapısı çukurda kalıyor. Biraz yukarıda belki daha iyi. Gitmiyor. Buradaki ağır partiküller havada asılı kalıyor ve kronik bu durum kronik solunum yolları hastalıklarına ve ilerleyen süreçte de kansere davet ediyor insanları. Ulaşım, trafik, park yeri düzensizliği hep beraber çekiyoruz. DSP'li dönem belediye başkanı ve iradesi yönetim zamanında hafif raylı sistem getirildi. O Altıparmak'ı metro yaptı. Bu metro değil, metro diyoruz ama sadece Altıparmak'ın altından geçen metro. Kestel'e geldi birkaç sene evvel. Biz tabii ki Kestel'e yapılan her türlü yatırımı teşekkür ediyoruz. İnkar etmeyiz. Ama eksikleri söylemek durumundayız. Ben diyorum ki Akıniş'e kadar bu metro hafif raylı sistem gitmeli. Gitmeli. Ve Akıniş'te Gölbaşı var. O Cumhuriyet tarihinin ilk yapılan göllerinden, Bursa Ovası'nın sulamasını ihtiyacını karşılamak üzere yapılan göletlerimizden ve şu anda orası balçık. Defalarca orada bir açıklamalar yaptık. Fakat iktidar iradesi kulağını kapattı. İnsanımıza iyi, olumlu olarak bakamıyor. Şu anda Gölcük tamamıyla Gölbaşımız balçık altında. O yüzden biz dönemimizde Gölbaşı'nı ıslah ve hafif raylı sistemi de oraya kadar götürmeyi söz vermekteyiz.
Yeşil Kestel, Yeşil Kestel, Çilek Spor, işte Uludağ'ımızın eteğinde bu güzel bölgedeyiz. Ama beton Kestel oldu, beton meydan oldu. Kestel aynı zamanda Türkiye süs bitkileri, bahçe bitkilerinin başkenti. Ne yaptılar? Şu anda beton Kestel meydanı var. Beton Kestel meydanı var. Biz Kestel'de yeşilliğe tekrar o eski günlere tabii ki dönemeyiz ama hiç olmazsa kişi başına yeşil alan ortalamasını çıkartmak kararındayız. Yerel yönetimler öncelikle bütçelerini hatta borçlanmak pahasına da olsa halkın harcamalıdırlar. Ama iktidar belediyelerinde bunu görmüyoruz. Göremedik, hiçbir yerde göremedik. Kestel'de de tabii ki göremedik, göremiyoruz. Önce kendi, onların öncelikleri başka. Hayatımızın, insanımızın gündelik hayatına temas eden, kolaylıklar sağlayan projeleri onlar düşünmüyor. Biz önce Kestel, önce insan diyoruz. Yine Kestel'imiz işte 6 Şubat depremini yaşadık. En az bana göre 100 binden fazla yurttaşımız rahmete kavuştu. Rahmetli oldu. Onları buradan bir kere daha rahmetle anıyorum. Kestel ve Bursa, Kuzey Anadolu fay hattının tam altında, üzerinde. Ve iki fay da maalesef Kestel'imizin üzerinden geçiyor. Hiç olmazsa yerel belediyeler afet anında, deprem anında toplanacak merkezleri işaretlemesi gerekir. Bunu bile yapmadılar. Her belediyede bütçesinde afet yönetimi ayrılır. Ama bu semboliktir. Bu afet yönetimine harcanan bütçeler, yazılan bütçeler sadece kağıt üzerinde vardır. Onu başka yerlerde kendi reklamlarına yaparlar, harcarlar. Biz deprem gerçeğini Kestel'de önemsiyoruz. Kestel Belediyesi'nin de yapacağı hareketler var. İnsanımızın canını kurtaracak afet anında toplanma merkezleri var ve bunu insanımıza yansıtmak, bilgilendirmek var. Hiç duydunuz mu? Kestel'de belediye başkanlığı, Kestel Belediyesi deprem kuşağındayız deyip hiç ben duymadım. Ben duymadım. Bir seminer veya bir afet toplanma yerleri tespit etti mi? Yok. Bizim Cumhuriyet Halk Partili belediyelerimizin büyük bir kısmında afet anında toplanma yerleri var. Gidiniz Beşiktaş, Kadıköy, diğer yerler var.
İnsanlarımız Nilüfer'e kaçıyor. Neye kaçıyor? Kestel'de 7'den sonra hayat bitiyor. Kestel'in eski güzel günleri o kadar iyiydi ki 70'li yıllarda iki tane sinema vardı. Açık hava sineması vardı. Kale'de yağlı güreşler oluyordu. Şeftali güzellikleri bile yarışması oluyordu. O sinemalarda bir kültür merkeziydi o zaman. Çok güzel yerlerdi. Biz 70'li yıllardan geri geldik Kestel'de. Kültür, sanat, sosyal faaliyet sıfır. 7'den sonra hayat sönüyor. Onların kültür sanattan anladığı sadece kendi hayat görüşünü yansıtan, dikte edilen bir anlayış. Biz bunu kesinlikle reddediyoruz. Köylerimize büyükşehir diyor götürecek diyor. İşte son 2014'teki büyükşehir yasasıyla bütün köylerin, ben köy diyorum. Mahalle diyemiyorum. Aksum'a, Derekızım'a, mahalle, ben köy diyorum arkadaşım. Bütün tüzel kişiliklerini ellerine geçirdiler. Niye? Hep tek elden rantiye amaçlı gücü, kararı, yetkiyi eline geçirmek. Şu andaki bazı köylerde çok bizlere, bana da, arkadaşlarıma da çok talepler oluyor, işte şikayetler oluyor. Kestel Belediyesi kadastro yolunu açmıyor. O Kestel Belediyesi Büyükşehir'e postalıyor, affedersiniz, havale ediyor. Ama ya bir grayder bir vinç gönderemiyor. Bunu yapsan eline mi yapışacak? Yine orada önce insan diyoruz. Bu irade önce insan demiyor. Sözlerimi yavaş yavaş sonlandırıyorum. Tabii ki aday ulaşırsak daha büyük projelerimizi daha detaylı anlatacağız. Tarım alanları talan altında. Bursa'ya yakınlığı sebebiyle Kestel pandemi döneminde o güzel Kestel'imizin ormanı talan edilmek için ivme kazandı, hız kazandı. İşte kooperatifler kuruluyor, işte 50 dönüm bahçe alınıyor, oraya barakalar konuluyor. Bunlar hep kaçak yapılar. Hatta Kozören'de 3 hafta evvel Kestel Belediyesi suçüstü yakalandı. Kendi elleriyle hobi evi yaptı. Ne? İlgili yetkili bakanlıklardan onay var. Ziraat Odası Başkanımız ve bizler hep beraber oradaydık. Kozören Belediye muhtarımız oradaydı. Diğer hassas yurttaşlarımız oradaydı. Ve Belediye Başkanı Sayın Önder Tanır ondan sonra geri alacağını söyledi. Orasını artık tekrar eski haline getireceğini söyledi. Hiçbir, yani kaçağı yapan Kestel Belediyesi. Düşünebiliyor musunuz? Biz bunu reddediyoruz bu anlayışı. Önceki gün Lodos oldu. Lodos oldu. 24 saat elektrik yok.
Kasap, gıda marketlerin o bozulabilecek olan ürünleri bozuldu. 24 saat ben çoktan beri hatırlamıyorum. 24 saat elektrik kesintisi olduğunu ben çoktan beri hatırlamıyorum yakın zamanda. Ben de eczacıyım, benim de aşılarımı ve de işte insülinlerimizi ben de evimin orada vardı Allah'tan elektrik aldık götürdük. Bozulmasın diye. Burada vatandaşlar mağdur oldu. Bizler Kestel'in sorunlarını biliyoruz. Hep beraber. Çünkü ve de ortak akıl. Benim işim hep ortak akıldır. Halkımla iç içe olacağım. Kestel Belediye Başkanı'nı ben yolda görmedim. Milli bayramlar dışında. Daha önceki dönemde de genel başkanı görmedim. Hani görmedim derken çok daha onu ben sistemli bir şekilde. Belediyeler yerel parlamentolardır. Yerel parlamentolardır. Halkıyla iç içe olması gerekiyor. Ben adaylaşıp belediye başkanı olursam devamlı halkımla iç içe olacağım. Belediye meclis üyeleri de halkımla iç içe olacak. Kanunu bilecek, belediye kanunu bilecek, devamlı. Bu iş sadece rozet takmak için gelinecek bir yer, bir kavram değil. Ben eczacıyım. Ama Kestel'de kabul etmediğim, yıllardan beri kabul edemediğim hareketleri, icraatları artık kabul edemiyorum. Artık baktım olmuyor. Kendim artık bir irade ortaya sunayım dedim. Eğer parti benim üzerinde karar verirse göreceksiniz. Önce Kestel, önce ortak akıl, önce insan endeksli bir belediyecilik yapacağız. Çok uzatmıyorum ama birkaç not daha var. Kestel Teknik Üniversitesi alanı ayırdı onlar. Yani bunların her şeyi yalan. Mandras'ın orada eski çöplük. Oraya şu anda ne oldu biliyor musunuz? Biliyorsunuz tabii ki. Orada arası birkaç tane ilçemizin çöp toplama transfer bölgesi oldu. Ve Kestel'in merkezinde oldu. Kestel'in merkezinde. Böyle bir şey olabilir mi? Kestel atıkları plastik ayrımı atığı ayrı toplanmıyor. Pil ayrı toplanmıyor. Ya siz dünyayı geziyorsunuz. Ya oradan alın onları buraya getirin. O oradaki gördüklerinizi buraya getirin. Ben razıyım. Geri dönüşebilir atıklar hep beraber evsel atıklarla. Bu böyle bunu yapıyorlar. Bunu başlatmadılar ayrılması. Kestel'in bütün köyleri talan altında. Turanköy, Seymen, Erdoğanköy. Burada alanı, burada deposu bölgesi haline getirmek istediler. Soğuksu Köyü'nde Önce cezaevi düşündüler, sonra OSB düşündüler. Halka sormadılar. Bizler her şeyi halka soracağız. Çünkü sosyal demokrat belediyeciliği önce insanın önünde koyar. Bizler bunu yapacağız. Sözlerimi yavaş yavaş bitirmekteyim. Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel meslektaşım olur. Ben onun Türkiye Eczacılar Birliği'nden de ben de odalarda görev almıştım. Tanışırım. İnşallah yeni bir dönem başladı Türkiye'de. Önce Cumhuriyet Halk Partisi kazanacak. Ondan sonra Türkiye'miz kazanacak. Buna inanıyorum. Genel Başkanımızı ziyaret ettiğimde bana dedi ki Cevat Bey dedi, siz dedi, size dedi bir cümlede siz dedi kendinizi siyaseten nasıl tanımlarsınız? Sayın Genel Başkanım, ben dedim yerel yöneticiyim. Ben dedim böyle tanımlamak isterim ve de bu şekilde kendimi addediyorum. Ve son söz. Vatanını en çok seven, görevini en iyi yapandır. Mustafa Kemal Atatürk'ümüzün o vecizesinde biz hedefimize ilerleyeceğiz. Onun yolu bizim yolumuzdur. Onun bize bıraktığı meşaleyi biz sonuna kadar devam ettireceğiz. Hepinize geldiğiniz için çok teşekkürler ediyorum. Sağ olun, var olun.
Değerli arkadaşlar, değerli büyüklerim, bir dakika. Şu anda ikinci aday adayımız adaylığını açıkladı. İki arkadaşımız daha var. Bizim için önemli olan Kestel'i kazanmak. Herhangi